Bugün bütün sırları açığa çıkarıyorum.
Ay çok ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Kız adama seni seviyorum mu dedim.
Gitti, çok kısa oldu.
Ağlıyor musun?
Dur dur.
Herkese selam. Bugün yanımda kız kardeşim Deniz var. Kesinlikle bu zamana kadar çektiğim en eğlenceli videolardan biri olacağını düşünüyorum. Bir saniye. Şimdi burası bir sözleşme. Buraya imza atacaksın. Burası senin adın. Burası da benim adım. Çünkü bu videoda olacaklardan haberdarım. Bütün sorumluluğu kabul ediyorum. Melis Öniz'in bana yaptığı her şeye rızam var. Daha sonrasında beni dava etmemen için. Şimdi buraya bir...
Ne, ne kadar şey yapacaksın?
Sen imzadan sonra videonun devamında anlaşırız biz onları.
Çok korkuyorum şu an.
Canını çok fazla acıtmayacağım. Buraya imzaları attık.
Korkuyorum senden.
Çünkü daha sonrasında ne bileyim videoya telif atarsın, bir şey olur. Ya da ağlayarak annemin yanına gidersin. O yüzden şimdiden sizin de karşınızda Deniz bunları kabul etti. Bugün şöyle bir şey yapacağım. Artık videonun konusuna gelelim. Zaten başlıktan da gördünüz. Bugün bir oyun oynuyoruz. Deniz'e bazı sorular soracağım.
Oyun mu ceza mı belli değil. İntikam alıyorsun galiba.
Cezalı bir oyun bu arada. Gerçekten cezalı bir oyun. Deniz'e sorduğum sorulara doğru cevap verdiği sürece, daha doğrusu cevap verdiği sürece, yani doğruluğunu tabii ki de bilemeyiz ama cevap verdiği sürece Deniz'e hiçbir şey yapmayacağım. Ama cevap vermediğin sürece senin saçından keseceğim. Gördüğünüz gibi Deniz'in saçları böyle. Hepsi aynı boyda ve beline kadar geliyor. Düşünüyorum ki bir adet kalp şekli verebiliriz.
Hayır hayır.
Ama işte sorulara nasıl cevap verdiğiyle alakalı. Ee, sorulara cevap...
Ay elim, bak kolum titredi şu an.
Korkmana hiç gerek yok. Sorulara cevap verdiği...
Bir şeyler oluyor bana. Ben hastalandım galiba.
Fenalaştı. Sorulara cevap verdiğin sürece saçını kesmeyeceğim.
Hayır biliyorum seni zor sorular hazırlamışsın. Cevap veremeyeceğim hep kesmek için.
Sorular tabii ki zor. Zaten zorlamasam eğlencesi nerede?
Heyecan.
Hazır mısın?
Tamam.
Söylemek istediklerin var mı?
Bir şey yok.
Gerçekleri söyle ya da saçın kesilsin bölümüne hoş geldin. İlk soruyla başlıyorum.
Bak güzel bir şeyler <laughs> sor. Herkesin önündeyiz burada.
Telefonunda en son neyi araştırdın? Ya Safari'ye girdiğimizde şu an karşımıza çıkacak ilk şey.
Göstereyim mi söyleyeyim mi?
Nereden biliyorsun? Ben mesela bilmiyorum en son neye girdim.
Daha bugün, ay yok bugün daha baktığım için
Evet, şu an ekranda, e, bunu dur ekran resmini alacağım. Güzel yazı yazma sanatı. Deniz'in yazısı
biraz kötü. O yüzden yazım biraz kötü yani.
biraz derken
Yavaş yazarken evet güzel ama hızlı yazarken Arapça gibi oluyor kendisi.
kurtuldu.
Evet şu an çok şey oldum. <laughs>
En utanç verici fotoğrafını bize gösterir misin?
Ne diyorsun? Böyle sorular var mı gerçekten mi?
Var.
Başka var mı yoksa tek böyle mi?
Gördüğün gibi. Ne?
Tek o taş gücüyle alakalı bu mu var?
Bunun dışında bir şey göster demeyeceğim sanırım.
Hmm. Yok, gösteremem.
Saçın kesilecek.
Yok. Biliyorsun zaten.
Hangi fotoğraf ki?
Senin çektiğim bir fotoğraftı. Nefret ediyorum fotoğrafından.
Niye yok etmiyorsun?
Senin dosyalarını çünkü silmiyorsun.
Aa.
Hayır. Ne kadar keseceksin? Ne kadar keseceksin? Gerçekten. Ne kadar keseceksin?
Gerçekten. Bakayım.
Döneyim de bari düz kes. Ucundan al, ucundan.
Ne?
Ucundan al. Yavaştan git de belki yavaş zaman bilemezsen. Ucundan.
Arkadan mı alsam? Çok belli olmasın. Dur arkadan alayım. Hazır mısın?
Ay çok alma. Çok alma ne olur. <laughs> Dur. Hayır. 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 Dur. Miloş. Miloş hayır. Hayır eşit olmaz o zaman arkadan. Hepsini tüm kesmeyecek misin? <gasps> Hayır. Ne oldu? Miloş çok kestin. Bu ne şimdi? Ay ay.
Arka yaptığı zaman
Bir dakika bakacağım. Nerede kayboldu?
burası
Kayboldu. Ben düşündüm ki hepsini arkalayıp uçlarını hepsini keseceksin.
oldu.
Sonra boyutlarını.
Niye öyle keseyim ya? Dümdüz keseceğim o zaman. Kuaföre gider kestirirdin.
Ben çok kesiyorsun. Tamam, cevap vereceğim bundan sonraki sorulara. Bir rahatsızlanmaya başladım. Gerildim.
Burada bakın bugün bütün sırları açığa çıkarıyorum. Benden sakladığım bir şeyler. Sen çok iddialıydın. Soracağım bütün sorulara cevap vereceğim diye. İkinci soruda elendi. Sıradaki sorumuz. Benim eşyalarım arasında ben böyle aldığım ve sana gösterdim aa nasıl dediğim ve senin de aa güzel deyip beğenmişsin gibi gösterip beğenmediğin eşyam hangisi?
Çok galiba.
Varmış galiba bu arada.
<laughs> Ya hayır, sanki bir kere ben bir şeyi beğenmemiştim gibi hatırladım da dur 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 var. Kitaplığındaki düzen şu an. Hani kitaplarını kitaplarını seviyorum ama e, aksesuarlarını beğenmiyorum. Mesela hani şu oya ayıcığı var ya. Onun uyumsuz oluyor, anladın mı hani? O yüzden onu beğenmiyorum. Bir de e, askılığındaki şeyi elbise koyup kürk de koyuyorsun ya mesela.
Evet.
Onun düzensizliğini beğenmiyorum.
Sen tasarımı beğenmemişsin.
Yani
Kimseye söylemediğin bir sırrını söyle.
yani şimdi şöyle söylemeyeceğim tabii ki de.
Biraz yakınlaş.
Senin bildikleri de var.
Hı.
Her şeyi zaten biliyorsun. Kız arkadaşlarım da tabii bir şeyleri biliyor ama yani YouTube'daki <laughs> sizlere söyleyemem tabii ki de.
Demek ki kimseye söylemediğin bir sırrını söylemiyormuşsun.
Bakamayacağım bu sefer. <gasps> Ay çok çok ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Miloş! Keseceksin sandım buram. Bir de yamuk alıyorsun. <laughs> Emo mu yapacağım ben?
Tamam dur.
Çabuk yap, acısız olsun. <laughs> Ölümüm.
Beni se- senin kadar seven kimse yok bu hayatta biliyorsun değil mi?
Evet. Hayatta bu da kestirmem. Hmm, hmm, gitti gitti.
<gasps>
Miluş. <gasps> Saçımın kısalığına bak. Miluş. Gitti, çok kısa. Bak, bak hesap et kaç parmak kaldığını hesap et.
Bir karıştan fazla kesmişim. Üzülüyor musun?
Kuaför gibi oldum. Hani kuaförlersin gidersin de hani azıcık istersin ama fazla fazla kesseler ya böyle hoşuna gider kesme kuaförlerin.
Çok eğlenceli. Gerçekten terapi gibi.
Ben kuaförlerin diye biri çıkıştım orada. <laughs> Sana da yapalım mı aynısını?
Peki soru. Ne?
Sana da yapalım aynısını.
Hayır.
Böyle ben de sana sorular sorayım bence. Bak ben daha çok seni seviyorum kardeş olarak ben.
Tamam, yapabilirsin.
Hiç inanmadım şu an sana.
En son erkek arkadaşınızla neden ayrıldınız? Dökülsün bütün sırlar.
Söyleyeyim mi söylemeyeyim mi şimdi?
Kakül keserim.
Hmm. Hayır ya. Şey yap böyle var kolyelerim böyle altta bunu boşta bırakıyorlar böyle küçük kalıyor.
Şuradan.
Şuradan evet evet böyle.
Şurada Ayla'nın küçüklüğündeki kakül. <laughs> Ne yakışır sana?
Dur düşünmem. Odaklanmam lazım. Bak burada psikolojik baskı var arkadaşlar.
Şimdi bu arada yorumlar yorumlarda bana şey diyorlar, işte çok kıskanıyorsun kardeşin saçlarını o yüzden kestim falan.
Alttan alttan cimcikliyor beni.
<laughs> Ben de bir şey diyeyim, böyle yorumlar geleceğini sanıyorum. Ben bu arada bir an evet ya deyince onları destekledi sandım.
Evet ya şey sanıyorlar böyle işte sen beni sevmiyorsun. Hayır hayır. <laughs> Hayır hayır. Öyle videolar gelecek yani. Saçlar önemli benim için ama tabii ki de uzuyor yani ve çok da kısa kesmedi şu ana kadar. <laughs>
Bu da böyle bir yanımızda. Şimdi anlatacak mısın erkek arkadaşına neden ayrıldığınızı?
Mikrofon bir dakika, mikrofonumun sesi gitti şu anda. Mikrofon. <laughs> Tamam şimdi e, neden ayrıldık? Klasik sebeplerden ayrıldık. Yani uzun bir ilişkim oldu ve yorulduk, yıprandık. Birazcık kafalarımız uyuşmadı. Bu da bizi bayağı yordu. O yüzden e, ikimizin de kararıyla ayrılma kararı aldık.
Bence kabul edilir.
Ve anlarsın doğru söyleyip söylemediğini.
Evet, kabul ediyorum. O zaman
Terledim biliyor musun? Şu an terledim gerçekten.
bana en son ne zaman yalan söyledin? Hadi bakalım.
<laughs> Düşünmem lazım hani söyledim mi diye. Ben size bakabilir miyim şu an? Dur. Yüzüne bakınca gülesim geliyor. <laughs> Dur şöyle düşüneceğim. Bir dakika. Yok.
Normalde bana asla yalan söylemediğini biliyorum.
Yok.
Ne yok?
Söylemeyeceğim, cevap vermeyeceğim.
Bana en son ne zaman yalan söyledin?
Cevap vermeyeceğim. Bir de soruyor.
Bunu neden cevaplamıyorsun? Kötü bir şey mi?
Hayır kötü değil. Çünkü yalan gibi de değil. Belki o yüzden. Ya karışık bir şey.
Ha.
Aslında tam...
Benim bilmemem mi gerekiyor? Yoksa?
Hayır kameralarda söylemek istemiyorum. Yoksa sana söylerim.
Bana kamera kapandıktan sonra söyler misin?
Evet.
O zaman şimdi siz tabii ki de bunu duymak istediğiniz için ben sizin içinizi şu anda rahatlatacağım ve Deniz'den bir tutam daha saç keseceğim. Bu taraftan kesebilir miyim şuradan?
Kameralara bakamayacağım.
Şuradan bir tutam alalım mesela. Kapat bakayım.
Meliş bak. Bak sol gözüme bakıyorum yandan. Sese bak.
Bakın dinleyin. A S M R gibi.
Bu bakalım saçlarım iş yapar mı benim? <gasps> Meloş! Meloş! Bak diğerinden bu daha uzun oldu. Bak getir. Getir. Diğerini getir. Çabuk. Çabuk. Dur dur. <gasps>
Aa, dökme.
Dur bakayım.
Aa, aa.
Meloş!
Deniz seni çok seviyorum biliyorsun değil mi? Ağlıyor musun?
Hayır, ağlayacağım birazdan.
Bunu Çilem bana yapmak istedi. Dedi saçlarını keseyim. Dedim ki hayır.
Yapalım. Söyleyeceğim.
Hayır.
Hayır. Seni alacağız, keseceğiz.
Çilem bu videoyu izleyeceğini biliyorum ve asla bunu sana yaptırmayacağım.
Yapacağız, sana da yapacağız.
Sıradaki soru. En son yaşadığın utanç verici anını anlat. Hala saçına bakıyorsun. Hadi.
<laughs> Bir dakika, biraz psikolojimin düzelmesi gerekiyor.
Hadi bekliyoruz. Mikrofon. Mikrofon geliyor. Tam mikrofon geliyor.
Bir saniye. Bakıyorum. Bakıyorum.
Geçmişte kalırsan ilerleyemezsin. Şu an gelecek diye soruyu cevapla. En son yaşadığın utanç verici anı.
<laughs> Ben söylüyorum bunu. Bu söyleyebileceğim bir şey. <clears throat> Geçenlerde iş görüşmem oldu. Hani güzel geçti işte, hani on beş dakika yirmi dakika bir görüşme, konuşma müdürle. İşte form falan doldurdum. Kalktım. İşte artık gidecektim. Kolay gelsin. İşte hani iyi çalışmalar falan filan dedim. İşte o, o da karşı tarafta bana karşı aynı şekilde şey dedi. Hani işte size görüşürüz. İşte umarım hani olur inşallah falan filan derken o sırada sizi seviyorum <laughs> dedim. <laughs> Yanlışlıkla sizi seviyorum dedim ama duyulmadı.
Nasıl yani? İş başvurusu yaptığın adam, görüştüğün adama seni seviyorum mu dedin?
<laughs> Maskem var. Hayır.
<laughs> Seni seviyorum mu dedin adama?
Hayır. Evet ama onu sevdiğim için değil. Anladın mı? Hani seni iyiyim, siz nasılsınız veya afiyet olsun garsona dersin ya. Aynı o şekilde. <laughs> Ve başka şeyler de söyledim böyle. Ağzım bir şeyler gibi dedim. Ben bile anlamadım ne dediğimi. Sizi vururum falan gibi bir şeyler oldu böyle. Sonra böyle orada bana sıcak sıcak.
Sonra şey, işe alınmadın falan. <laughs> Mail geliyormuş. Ben de seni seviyorum. <laughs> Duydu mu adam?
Hayır, duymadı galiba çünkü şey e, çok ağzım içinde çok gevelediğim için duyulduğunu düşünmüyorum. Adam da evliydi galiba.
<laughs> Diyecek ki nereden çıktı bu? Umarım duymamıştır. Duysa bir şok olurdu.
Yok yok zaten bence şey suratı değişir bir an. Bir bakardı hani bence. Ya maskem var zaten, duyulmadı. Kalabalıktı.
Son attığım beş mesajı bize gösterir misin?
Zor sorular işte. Bir tane arada insan kardeşine bir tane arada kolay sorar ki böyle hani mutlu eder.
Tam bu, bundan sonra kolay soracağım, tamam.
Kolay var yani.
Evet. Kolay derken bence daha yan... <gasps> Telefon düşüyordu.
Allah çarptı.
Gerçekten daha demin, daha demin çarpıldım.
Allah çarptı. Temiz kalbim gerçekten.
Gösterebilir misin bize?
Hayır, gösteremem.
Sadece bir tarafı ben kesmeyi planladım şu anda.
Ya bak öyle bak alışmıştım, anladın mı? Aralarında kaybolup gidiyordu, anladın mı? Meloş.
Size göre şöyle keseceğim.
Dıp dıp.
Acıktım. Stres beni acıktırdı şu an.
Dıp dıp dıp. Bak bak izle izle bak. Dur sesi dinle.
Karnımın gurultusunu duydun mu?
Bunlar ne?
<gasps> Ya çok gitseydi. Kaç soru kaldı?
Bakayım. Aa!
Bak bir tanesini uzun kesmişsin. Eşit değil, gördün mü? Sana dedim ki bari eşit şey yap. Bak bu bir tane ne orada kalan, bu ne?
<laughs> Çok iyi bakın. Çok kötü. Tamam kolay soruyorum. Tamam.
Öv biraz da bari moralimi düzelt, moralimi.
Ha?
Öv biraz.
Kötü durmadı bak şimdi. Hop anladınız bak şu an. Anlaşılmıyor gördün mü?
Ay azaldı saçım.
Bak dur Oğuz'unla beraber kısalar önde kalsın.
Beni rezil etme bak.
En son ne için ağladın? Şu an ağlayacak gibisin. Niye? Böyle oldu. En son ne zaman ağladın?
Drama girdim artık. Cimcikliyor alttan cevap vermemem için. Başı elini kaldırdı. Eli bu tarafımdaydı yani.
Cevap vermemen için mi?
Cevap veremeyeyim de hani böyle böyle mi cimcikliyorsun.
Hayır öyle bir şey yapmıyorum, saçmalama. Yalan söyleme ya.
Tamam, şaka, şaka yapıyorum. Bu yüzden zor tutuluyorum. Bir dahaki, bir dahaki, bir dahaki videoda mavi renk giyeceğim.
En son ne zaman ağladın?
O zaman anne beni kurtarın. Anne!
<laughs> Zorla tutuluyorsa iki kere göz kır falan. <laughs> Hadi en son ne zaman ağladın söyle.
İş görüşmemden olumsuz cevap aldığım için ağlamıştım. Üzülmüştüm. Evet.
Tamam.
Bak söylemesem saçımı kesecek miydin? Beni beni denizini.
Şimdi en son ne zaman yatağa işedin? Şimdi tabii ki de bunun cevabı küçükken değildir. Çünkü mesela hayır küçükken değildir.
Küçükken.
Çünkü inanıyorum ki geçen Twitter'da da gördüm. İnsanlar rüyasında tuvalete gittiğini görüp daha sonrasında tuvaletini yaptıp aslında böyle rüyada olup da gerçekten tuvaletini yapıyormuş ya. O an anını soruyorum sana. <laughs> Düşünüyorsun sandım. Hadi cevapla.
Gel ne?
Cevaplamazsan mikrofon ters döner.
Duyamadım. Ne?
Hadi.
Ne? Sen yapmıyor musun? <laughs> Hayır yani tabii ki de böyle bir şey olmuyor.
Ay bak yine telefon düşüyordu.
Bak Allah seni görüyorsun temiz kalbimi.
Mikrofon değiştirme kararı aldım. Kalemimi tutacağım.
<gasps> Evet çok güzel.
Hadi.
Şimdi söylüyorum. <laughs> Hayır yani bayağı önce, yani beş altı ay olabilir.
Bayağı önceymiş.
Evet.
beş altı ay önce çünkü sekiz yaşında oldu.
Hayır dediğin gibi rüyamda görüyorsun ya tuvaletini yaptığını. Ben çok su içip yapmıştım. Öyle kaçırır gibi oldum ama sonra hemen uyandım. Öyle söylemek zorundayım.
Var ya seninle gurur duyuyorum.
Çünkü saçlarım kesilsin istemiyorum.
Seninle gurur duyuyorum.
Çok utanıyorum.
Seninle o kadar gurur duyuyorum ki. Sen var ya harikasın.
Bana kötü yorum yapacaklar mı yoksa?
altmış. Kötü yorum yapan kim? Hepsini döverim. Buna kötü yorum yapanlar var ya hepinizi döverim.
Evet oluyor oluyor. Millet, yani olabiliyor insanlarda. Ve çok su içmiştim yani.
En sevmediğin arkadaşın kim? Ya da en az sevdiğin. İsimle beraber.
Belki yok.
Sıralamaya koysan en az sevdiğin hangisi olurdu?
E, ben buna cevap vermek istemiyorum.
Aa! Bak mikrofon tutar mısın?
Bu bir kez daha düşünebilir miyim? Joker hakkım var mı? Joker hakkımı istiyorum.
Düşün.
İsmiyle olmasına gerek var mı ki?
Ne?
Dur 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 yapma. Bir dakika bir dakika. Hı.
İsmiyle olmayacaksa nasıl, nasıl anlayacağız?
Sevmediğim arkadaşım yok ki zaten. Cevap vermiyorum o yüzden kesebilirsin.
O sayılmıyor. Bak sorudan hemen kendini masum çıkarmaya çalışma.
<laughs> Yok.
Tamam bu taraftan keselim. Çok kestik buradan.
Şu önüm bu tarafı. Dur.
Tamam senin Joker hakkın önünü kesmemem.
Tamam dur bir dakika.
Şurayı kesebiliriz mesela.
Dur dur. Çok şey oldum şu an. <gasps> Sese gel.
Ta-da-da.
Bonus soru falan. <laughs>
Saçını beğenmedim.
Hayır şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım.
Saçını evet beğenmedim. Hemen hayır.
Bitirdik videoyu, kestik. Kat. Kat.
Video bitiyordu bitmiyor son olarak. En sevmediğin YouTuber kim? Hemen isim veriyorsun.
Böyle bayılacağım şimdi. <laughs>
Yanıtlarsan gerçekten kesmeyeceğim. Zaten yanıtlarsan kesmeyeceğim ama yanıtlamazsan keseceğim.
Gerçekten kesmeyeceğim mi? Hep kesmeyi düşündün değil mi? Ee, tabii ki de az söylenmez. Söylemeyeceğim. Asla. Dur tutuyor, tutayım ben, tutayım ben.
Gel buraya.
Elim burada duracak, elim burada duracak. Dur. Diğer elim boyu nerede? Bari onu eşit yap.
Gel gel sesi dinleyelim.
<gasps> Tüylerim diken diken. Meloş, Meloş tüylerim diken diken oldu.
Oha.
Yamuk kesme.
Oh, şuna bakın. Bakayım nasıl duruyor. Aa!
Meloş yamuk kestim var ya. Gerçekten. <gasps> Katlı gibi oldu.
Katlı gibi duruyor. Ne güzel işte.
Ama bak yamuk.
Katlı gibi.
Yani yamuklar hani böyle böyle garip şey. Beni var ya maskota çevirdin gerçekten.
Ben de senin için yapardım.
<gasps> Bak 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 gözüküyor bak bak bak. Bu ne?
Ama yine de bak uzunken belli olmuyor. Ama ne kadar saç kesim göstereyim mi?
Buralar inanamıyorum. Bu kadar bu çok saç değil mi yani, bu bayağı yani şu kadar kalınlığı var yani.
Çok saç kesim. Üzüldün mü? Hayır üzülmedin çünkü beni çok seviyorsun. Hemen söyle. Hemen mikrofona.
Ee, evet seni çok seviyorum.
Saklayayım mı?
Saçımı mı? Sakla.
Evet çok uzun ama. Ama sanki Samara gelmiş de onun, onunla kavgaya girişmişim ve saçını yolmuşum gibi duruyor.
Bana Samara mı diyorsun?
Saçını diyorum. Onun da saçları siyah uzun ya. İnsanlar izlerken seni sürekli üzüyorum sanacaklar. Kamera kapandıktan sonra üzül.
Şaka yaptım.
<laughs> Tamam şaka yapıyorum.
I'm kidding.
<laughs>
<laughs> Üzülme ama saklı küçük parçasını.
Tamam.
Ben senin sarı saçlarını saklamıştım.
Tamam. Deniz'in bu kadar çok korkunç bir an.
Ay Meloş.
Çok korkunç. Öyle dökülmesi.
Güzel davran onlara.
Bir şey diyeceğim, çok korkunçtu. Yere havlu koymuştum bu arada, onu koyabileceğim.
Evet ama bu tarafları da şey olmuş.
Süpürelim. Uy. Değil tabii ki de, yerler pislendiği için diyorum. Senin saçın olduğu için demedim ay diye. Video işimi girenler sanacak ki clickbait. Ama video clickbait değil. Keşke bunun başında söyleseydim. Ama gördünüz. Videoyu buraya kadar izleyenler gördüğünüz gibi bizde yanlış olmaz. Bizde clickbait olmaz.
Ben de şuraya bir şey yap da bari bu.
Bu, hayır bu öyle kalsın istiyorum. Arada bak gel. Geri çık. Dur saçının kısalan yerlerini gösterelim. Bak katlı gibi kesmişim.
Burada bak. Bak.
Kalk be.
Yani bir tanesi buradan. Bu kadar kesti.
Arkanı dönsene be. Çok komik buradaki.
Bakayım, ben de bakacağım aradan. Ay saçım kısaldı. Şu an şu an bana aydınlanma <laughs> geldi.
Evet bak böyle daha çok belli oluyor.
Bak bak bak.
Tıt tıt tıt.
Yamukluğa bak. Yamukluğa bak. Bu ne?
Annem bizi öldürecek.
Burada yine uzun bırakmışsın.
Annem saçlarını kesin de beni döver. <laughs> Video bu şekildeydi. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu tarz challenge tarzı.
Ben dışındaki herkes eğlendi bence. Senle birlikte ben dışındaki herkes eğlendi.
Nasıl bir histi böyle saçların kıtır kıtır kesilmesi?
Yani kötü olmasa da en azından biraz uzunluğu var. Yani iyi en azından. Ama bilmiyorum. Üzülecek miyim bilmiyorum. Diğerlerinde çünkü kestirmem gerekecek. Yani uzunluğuna çünkü bayağıdır alıştım.
Bunu aynı boyda kestir işte. Ben bak ne güzel katlı yapmışım. Beğenmediniz mi? Buraya da kesim katlı olsun. Tamam.
Sizin için arkadaşlarım.
Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız, mesela gittikçe challenge yapa yapa Deniz'in saçlarını kısalta kısalta kel yapabiliriz.
Hayır rüyanda.
Böyle zorlu challenge'lar istiyorsanız bunu yorum olarak yazmayı unutmayın. Yani illa saç kesmeli değil. Böyle eğlenceli konseptler falan. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmek isterseniz de buraya bırakıyor olacağım ve evet.
Buraya mı? <clears throat> Mikrofon. Ladies and gentlemen. Ablamın kanalına abone olmayı, abone olmayı unutmayınız.
Abone.
Abone.
Attention.
Unutmayınız. Attention please, please. Çok seviniriz. Evet.
Dünyanın en yapmacık insanı olduk. Her neyse.
Hayır ya, ay olmadım. Ben hep böyleyim.
Tamam. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere.